Konya'da bir girişimcinin yatırımıyla Selçuk Üniversitesi'nde sürdürülen Ar-Ge çalışmaları sonucunda bağışıklık sistemini güçlendiren MatMed adında bitkisel destekleyici gıda üretildi.
Burada gördüğünüz gibi
Yurt dışında yaşayan Konyalı iş adamı Hakkı Çiftçi, Avrupalı yatırımcı ortaklarıyla üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde sağlığa faydalı, doğal ve etkili ürün için üç milyon liralık yatırım gerçekleştirdi.
özelliğe sahip olduğunu, farklı özelliğe
Selçuk Üniversitesi'nin yanı sıra Konya Teknokent ve KOSGEB destekleriyle üç yıla yakın yürütülen çalışmada on üç bitkideki faydalı bileşikler doğal ve modern yöntemler kullanılarak ekstrate edildi. Yürütülen proje kapsamında bağışıklık sistemini güçlendiren MatMed adında bitkisel destekleyici gıda üretildi. Selçuk Üniversitesi Fen Fakültesi Analitik Kimya Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Kara, yüze yakın bitki türü üzerinde çalıştıklarını söyledi.
Bu bitkilerimiz bizim için saklı olan ürünler ama bildiğimiz bir şey var. Yıllardan beri bizim kültürümüzde yıllardan beri bazı rahatsızlıklar için kullanılan ve bu kullanıldıktan sonra da modern tıpta da özellikleri açıklanmış, izah edilmiş, literatür bilgileriyle doğranmış olan, doğrulanmış olan bitkiler. Bu bitkilerden, bu bitkilerin içerisindeki biyoaktif bileşiklerin tamamını uygun koşullarda ve uygun sistemlerle ekstrakte ettik.
Bağışıklık sisteminin zayıf olmasının hastalıkların temel nedeni olduğuna işaret eden Kara, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesiyle ilgili doğal bitkilerin kullanıldığı sistemlerin etkin olarak kullanıldığını bildirdi.
Vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirici ve bunu etkin bir şekilde harekete geçirici özelliklere sahip olması.
Kara, projede modern çalışmalardan ve literatürlerden elde edilen bilgilerin Ar-Ge çalışmalarında değerlendirildiğine işaret etti.